Yıldız abla hoş geldin Yıldız abla. Arkamdaki manzara müthiş ama ben bilmiyorum size görüntü nasıl çıkıyor. Abla nasılsın, iyi misin inşallah? Durumu nasıl? Gelir gelmez hemen yayını beğendin abla, Allah razı olsun senden. Allah daha iyi etsin inşallah. Arkadaşlar doksan kişi sizden ricam hele şu yayını bir beğenin lo. Ee, sen nasılsın? Valla ben de iyiyim, Allah razı olsun. Ee, benim çobanlık son bir gün kaldı. Bir gün sonra artık bu işi bırakıyorum.
E, şu anda e, bugünle beraber iki gün buradayım. Ondan sonra artık burada değilim. Alper selam kardeşler. Aleyhisselam Alper, hoş geldin Alper. Arkadaşlar yüz sekiz kişi sizden ricam. E, şu yayını bir beğenin lo. Havalar da çok soğuk ya. Evet aynen dönüş. Ama bizimki ev değil ya. E, zaten e, herhalde az kaldı. Çadıra doğru gidiyoruz. Beğendim lo. Emine hoş geldin Emine. Şükür Allah'a. Son bir günüm kaldı artık bu dağlarda. Ondan sonra artık evdeyiz. Sara ya bozmuz mehafeli. Beytullah Yılmaz. Beytullah hoş geldin Beytullah. Arkadaşlar yüz altmış kişiyiz ya. Hala sizden ricam bir beğenin lo. Çok önemli abi. Hani mavi sanki. Hello kurtuluyorsun ha valla. Ama inşallah adam beni kandırmaz da gelir. Valla gelmezse mesleğe devam olacak. Savaşa giden ordu gibisiniz kardeş. İstikamet Filistin. Her akşam işte böyleyiz biz. Bakın. Saldırın lo gelin. Çu çu de onlara. Çu çu. Meli hoş geldin ben. Ah abi. Gelirim. Abi gelsin de biz buradan kurtulalım ya. Yeter artık. E, gözümüz bu soğuktan patladı. Bak bu da benim serşivandır. Hep koyunu takip ediyor. O da benim arkamdan hep geliyor. Oğlum çetki. Artık dağlara yavaş yavaş e, veda zamanı geldi. Yayın yaparsam da artık evde yapacağım. Buz gönder. Kur'an çok ya buz gönder. Kurbana buzun bir خدای çekiyor. Allah kolaylık ver, versin kardeşim. Selametlik. Aleyhisselam Serdar abi, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Valla Meli tu kurbana pozum Meli, Allah'a emanet. Sağ ol, Allah razı olsun Alper abi, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Arkadaşlar yüz elli bir kişi hele şu yayını bir beğenin lo. Merhaba. Bes. Emre di parti. Mana şana mal lo. Azman gökyüzü. Aynen gökyüzü. İşte benim adım şu gökyüzü var ya. Barış Kaya bir yayını değilmiş ki. Biz Eko'yu da kaybettik. Eko kaçtı gitti. Arkadaşlar valla geceleri yine bir soğuk oluyor ki İnsan yani dışarıdan dayanamıyor ya. He ya e, valla bazen kendimi zor tutuyorum bir şey söylemek için, söylemek için. Abi vallahi öyledir ya. Gerçekten size yemin ederim. Bizim hayat da hayat değil ya. Yani neredeyse yemin edebilirim, kanıtlayamam. Ha şu köpeğin hayatı belki bizden on kat daha iyidir. Ha bu var ya. Ne duru duru var, ne çay içebiliyorsun, ne uyku var. Hep bu sürünün peşine koş git gel. Mal. Ah keko. Ah ne anlarsınız vardı ya. Kaçı tane bu? Baksana benim burnum nasıl çatlamış güneşten dolayı. Soğuk bir vuruyor, güneş bir vuruyor, mahvoluyorsun. Ne yapalım? E senden bir şey mi sanki işledik? Sadece bahsettim. Ama bu hoca yeni ama döve seni dövelim. E de gel haydi döv. Göstereyim de seksen altı kişi seni bir görsün. Az önce şu tepenin başı gözüküyor ya, orada yayın yapıyorduk. Şu anda da bu aşağıdayız. Arkadaşlar elli altı kişiyiz, yetmiş dört kişi olduk. Hadi yardımcı de ve Allah razı olsun İsmail Çiftçi. Teşekkür ederim. Ya şu yayını bir beğenin, bir abone olun, ne olacak ki? Vallahi yemin ederim. Beğeniler parayla değil.
E, Ben e, İran em, ben Aras hoş geldin. İranlı mısın? İran'a selam olsun Faras. E, ben İranlıyım. Tam İranlısın. Anladık seni. E, ne demiş? Ulan ben sen nereden uşağın olayım? Ağrılıyım uşağım. Selam aleyküm kral. Aleyküm Melih Yıldırım hoş geldin. Abi selam aleyküm Duriye Dilar. E, Duriye hoş geldin Duriye. Yaşasın Koçer. Hoş geldin. Yaşasın Türkiye. E madem sen Türkçe yazabiliyorsun, niye, niye Arapça yazıyorsun? Nasılsın kardeşim, iyi, Allah razı olsun. Ali sen nasılsın, iyi misin inşallah? Valla madem tuzayım hiç mi Arapça bilmiyorsun? Bana şu şaş habere hiç zaman. Arkadaşlar altmış altı kişiyiz ya, hala şu yayını bir beğenin ya. Ya benim şu göz bazen kapanmaya çalışıyor. Abi aboneyim. İsim Sinan Aksu, e, Aksu hoş geldin Sinan, Allah razı olsun. İyiyim sağ ol. Emet Tursi. Selam kardeş. Aleyhisselam Erzurum yirmi beş sana da selam olsun. Kürt müsünüz? Hı hı, Kürt'üm. Ee, Sinop'tan selamlar kardeşim. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Sinop'a da selam olsun. Teşekkür ederim. Var ol. Arkadaşlar son beş dakika yayını zaten kapatacağım. Yavaş yavaş kaldığımız yere doğru geliyoruz. E zaten beğenen kişi tanıyor. Benim arkadaşım adı Kürt. Ee, memnun oldum Sinan. Kürtlere selam. Aleyhisselam Melih. Burada izleyen herkese selam olsun arkadaşlar. Abi Xwedê bela xwe de Abdullah. Gerek bari keriyor diye kerek kerek. Abi bir konuşsana. Sinan, çavani baş Sinan. Vallahi arkadaşlar bizim burada ne kadar sevenimiz varsa da o kadar düşmanımız da var. Yani kimseye de biz zerre kadar zararımız da dokunmamış. Ama adam gene gelir yayına bana küfür ediyor. Yani ben burada sana bir şey etmedim ki sen küfür ediyorsun. Bir de üstüne üstlük Kürt. Ben bunu sana hiçbir zaman yakıştırmadım Abdullah. Şu anda izliyorsun da kahrından ölüyorsun ama yazamıyorsun. Tek olunca da her.
Arkadaşlar otuz dokuz kişi, hele şu beğeni sayını, sayısını on yapalım. Sinan hele şu yayını beğensene Sinan. Boş ver abi ya, ancak o kadar terbiye almış. Yok bunlar kesin piçler. Bunlar terbiye merbiye almamışlar. Bir insan bir düşünüyor diyor ona küfür etsem o da bana küfür ediyor. Demek sen ana babanı ya da kardeşini sevmiyorsun. Bu yüzden bunlar piç. Abi son iki dakika yayını ya beğenin ya da yayından çıkınız. E, İran'dan selamlar. Aleykümselam. Zeynel hoş geldin. Zeynal. Aleykümselam. Sana da selam olsun. Zeynal. Aleykümselam abi. Sana da selam olsun. Özbekistan'a selam olsun Türkiye'den abi. Arkadaşlar kırk üç kişiyiz. kırk kişiyi boş ver de şu üç kişi hele şu yayını bir beğensin ya. yedi kişi yapalım. Valla ben söyleyene kadar benim ağzımdan çok tükeniyor. Ama benim Aho rüzgar nasıl lo vere farklı lo. Şöyle bir serinlik gel akşamları insan donuyor. Aleykümselam kolay gelsin. Eyvallah. Her akşam bu kadar izlemek. Evet kardeş. Erzurum ben Ağrılıyım. Yakın Erzurum. Bunlar çok güzel e, çimler var. Aynen. Aleykümselam. Nima. Sana da selam olsun Nima. İran'a selam olsun. Nerede yaşıyorsunuz? Ağrı'da yaşıyoruz. Varlık dersen dağda yaşıyoruz. Kışın dersen Ağrı'da yaşıyoruz. Sana kolay gelsin. Ben çıkıyorum. Ee, Allah razı olsun Erzurum'dan. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar son iki dakika. Erzurum sen e, hangi ilçedesin? Bu aralar çok rüzgar esiyor. Kolay gelsin. Teşekkür ederim abi.
İsminiz nedir? İsmim Koçer. Yani Emre dur beraber yayında çıkacağız zaten. Biraz daha ilerleyeyim. Abi ismim Koçer, Koçer. Oo, bu Baran Jani, hoş geldin kardeşim. Allah razı olsun. Selam oğlum. Şey, İngilizce tatiller, yollar. Oy Rabbi. Hadi Allah'a emanet olsun ya. Var gelin şu ya. Memnun oldum. Benim için yağmur. Ben de memnun oldum yağmur. Yağmur deyince ben korkuyorum. Çünkü yirmi gündür üst üste yağmur yağıyor. Donuyoruz. Sulam. Aynen Emine. Tamam. Allah kolaylık versin kardeşim. Allah razı olsun. Nebi Savaş. Hoş geldin Nebi Savaş. Sağ ol. Hadi şu süreyi de tamamlayalım artık. Yayına bir son verelim. Zaten saat. Bu. Ya çabuk. Ey. Telon çekiyor. Na. Edit hadi çe. Yara yara. Baz burayı biraz bileyim. Vallahi zaten müziği ben kısacağım ya. Selam, aleyhisselam, hoş geldin. Vallahi rüzgar sesi bile üşümeye yetiyor. Vallahi soğuk ya. Size bu akşam koyun arasında. Aleyhisselam Mustafa, hoş geldin Mustafa. Oy Asiye. Ne haber abi? İyiyim, Allah razı olsun Mustafa, senden ne haber? Gel. Sağ ol. Ee, neyse arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, benden size bir hakkım varsa hakkınızı helal edin. Ee, abi ben Ağrı'dayım. Haydi herkese hayırlı akşamlar, mutlu ve huzurlu bir akşam geçirmeniz dileğiyle. E, ismini başladım. Koçer, Koçer. İsmim Koçer. Hadi Allah'a emanet. Tu çi digeri lo git yemek yap. Aynen ya hadi evradım melun çi hadi cemil. Neyse hadi Allah'a emanetsiniz. Size yine böyle gösterelim.
Ee, ya diyeceğim kaç kamera no çek. Hadi Allah'a emanet ol. Sen de hadi Allah'a emanet ol. Ee, hoşça kal. Görüşürüz Allah.